Bisikletli Gazete başlıyor. Kings College'de Bankacılık ve Finans alanında yüksek lisansını tamamlayıp mezun vizesiyle Londra'da yaşamını sürdüren Egemen Özdemir, geçtiğimiz hafta Liverpool'da maskeli bir grubun saldırısına uğradı. Bisikletli Gazete söyleşilerinin bu bölümünde Egemen Özdemir'le yaşadığı bu tatsız olaya ilişkin yaptığımız söyleşi yer alıyor. Bisikletli Gazete başlıyor. Bisikletli Gazete söyleşilerinden herkese merhaba. Ee, bugünkü konuğumuz Egemen ama konumuz pek iç açıcı değil. Çünkü Egemen yakın zamanda e, bir saldırıya uğradı. Aslında Londra'da yaşıyor ve saldırı sanırım Liverpool'da meydana geldi. Ee, olayı ondan dinleyeceğiz, e, neler yaşandığını. Egemen, öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim beni aradığınız için. Buraya ayarladığınız için, hani kendimi anlatma fırsatı sunduğunuz için.
Rica ederim. Ee,
Olayı, olayı herhalde anlatsam direkt daha iyi olur.
evet. Hı hı.
Ee, olay şöyle oldu. Ben aslında bir kendimi tanıtarak başlayayım. Ben ODTÜ işletme mezunuyum. Ee, yüksek lisans yapmaya geldim aslında buraya. Bir senelik yüksek lisans oluyor İngiltere'de diğer ülkelerden farklı olarak. Kings College'de bankacılık ve yüksek bankacılık ve finans yüksek lisansını tamamladıktan sonra e, iş aramaya koyuldum ve mezun vizesine başvurdum. Şu anda da süreci de hala süreç aşamasında. E, o arada da hem iş bulsam da çalışamayacağım için vizenin kısıtlamaları gereği gezmeye karar verdim. Kuzeyde de Runcorn'da kuzenim kalıyordu.
Hı hı.
Onun yanına hem gideyim, konaklama sıkıntısı çekmeyeyim, hem de kuzeyle taraflarını gezeyim şehir şehir diye düşünmek için. İlk başta Liverpool'a bir günübirlik gezi yapmaya karar vermiştim.
Hı hı.
Kendisi Runcorn'da kalıyor. Runcorn küçük bir kasaba, yirmi dakika Liverpool'a. Oradan trene atlayıp bir de gittim Liverpool'a. Ee, birden hani beşe kadar Liverpool Müzesi'dir, işte sahildir. O ünlü bir liman var, ticaret limanı. Orayı gezdim. Ardından yemek yedim. Yemek yedikten sonra saat altıya doğru gelirken dedim ki hani buralar bitti. Hani liman dışında çok fazla gezilecek bir yer yok Liverpool'da. Onun dışında sokakları böyle tek tek bulup gezmeniz gerekiyor. Ben de öyle yapayım diye hareketle yerleri araştırmaya başladım. Google Maps'ten bakıyorum. İşte kendime rotalar çizmeye çalışıyorum.
Hı. Bir turistik gezi yapıyorsun yani.
Queen, evet, bir turistik gezi yapıyorum. Bir günlük, günübirlik bir gezi aslında. E, Queen Square'e geldim. Queen Square'de hani yönümü bulmaya çalışıyorum. Bir yandan da Google Maps elimde açık. E, nereden gitsem hani biraz daha fazla bir şey görürüm şehrin. Çünkü neredeyse her yerini bitirdim gibi. Hani ama birkaç güzel yer daha var. İnternetten gezi rehberlerinden bakıyorum.
Ama öyle bir cadde ki hani dört tane ayrı sokağa çıkıyor. Önü arkası böyle çok fazla yöne gidebileceğiniz yerde ve nereye giderseniz hani oradan biraz daha böyle yolunuz ona göre çiziliyor gibi. Ben de ona istinaden böyle gidip geliyorum. İşte o sokağa bakıyorum, bu sokağa bakıyorum. Bir tane de tabela var. O tabelada hani herkes görmüştür böyle turistik. İşte şu kadar mile giderseniz sağ yöne şuraya varacaksınız, buraya giderseniz. O öyle bir tabela. Ve çok fazla gidebileceğiniz yeri gösteriyor.
Recording in progress.
Ee, böyle olunca da hani ben de yerimi tam saptamak adına dört beş kere o tabelanın altından geçip gittim. dört beş defa gidip gelmelerim sırasında bir grup vardı tabii ki o tabelanın altında. Yaklaşık bayağı kalabalık bir grup, genç de bir grup. Yaşları on beş yirmi beş arasında değişiyor. Aralarında büyükler de var, çok küçükler de var. Yani on beş yirmi beş arası dediğim gibi. Ve ardından e, herhalde oradan bana gözüne mi kestirdiler, ne yaptılar? Hani birkaç tane bakış alıyordum ama hani sanki bu bir insan hani bizim grubumuza mı girecek tarzında diye düşünüyordum ben.
Hı hı.
O arada da Google Maps'im açık, işte sağa dön, sola dön, hani herkes biliyordu. Türkçe bir şekilde açık ve hoparlörde, çünkü kulaklığımın şarjı bitmişti artık. Ee, ve hoparlörde geziyordum. Kimse de hani öyle bir şey demiyordu. Zaten Liverpool merkezi biraz daha kalabalık olduğu için hani kimse de o kadar sesten duymuyordu bile belki.
Hı hı.
Ama o yer sadece o grubun olduğu bir yerde akşam altı sularında ve ben en sonunda bir sokağa girmeye karar verdiğimde, girdiğimde yirmi beş kişi bir anda arkamdan gelmiş. Ben gelmiş diyorum çünkü o sokağa girdikten sonra ben onu fark etmedim. O grup bana sokağa girdikten sonra ilk önden iki üç kişi direkt yumrukla saldırdı arkamdan. Ve ben arkamı dönüp baktığımda aslında yani o grubun benim arkamda olduğunu ve hani Liverpool'a doğru, daha doğrusu daha kuzeye gidildikçe biraz daha şiddet olaylarının arttığını, bu yazda hani biraz ırkçı saldırıların olduğu, riot gösterilerin olduğunu hatırlıyorum.
Hı hı. Evet, evet.
Hani bilinçaltımda hani öyle bir şey olursa kaçarım tarzında ya da hani bilmiyorum, bilinçaltında öyle bir şey gelişmiş. Ve onlar bana hani vurmaya başladı. Ben vurduktan sonra geriye çekildiler. Herhalde benim ellerim cebimdeydi. Ceplerimin içinde de cüzdanım, işte telefonum, power bank'im ve kulaklığım vardı. Herhalde cebimden bir şey çıktı. Hani ben ellerim cebimde geziyordum. Herhalde cebimden bir şey çıkaracağımı zannedip ilk başta bir, bir iki adım geri gittiler bana ilk vuran kişiler.
Hı hı.
Ben de o fırsattan faydalanıp bir anda dedim bunlarla hiç konuşmaya gerek yok. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Dedim koş.
Hı hı.
Alabildiğine zaman kazan, belki kurtulursun.
Bir de insanların olduğu yere doğru belki koşmak istemişsindir.
O bana Evet, hani sokakta bir iki kişi vardı. Şimdi yine bir iki kişi vardı ama yirmi yirmi beş kişi belki daha kalabalık bir grubun olduğu yerde hiçbir şey yani.
Hı hı.
Ben de sokağın sonuna doğru koştum. Sokağın sonunda bir sola bir de sağa yol çıkıyordu. Sağ taraf yine ıssız, sol taraf bayağı merkezi bir ana caddeye çıkan bir yoldu. Oradan sola dönüp koşmaya başladım. Ama o sokağın kaldırımları maalesef Arnavut kaldırımıymış.
Hı.
Ben de çok hızlı koşarken ayağım, sağ ayağım böyle bildiğiniz bileğim döndü. İşte ayakkabım bir kenara uçtu. Ardından ben de tabii yere düştüğüm için arkadaki grup yetişti. Ben hani bir iki adım atacak mesafem ve zamanım kalmıştı. Dedim ki hani bir dükkan var burada, oraya arkanı ver, en azından arkandan vuramazlar şeklinde arkamı oraya verip ellerimi de hani depremde nasıl koruma bize gösteriliyorsa o şekilde korudum.
Hı hı.
Ee, o şekilde telefonumu bir tek cebime koymuştum. Pantolonun cebine, montumun cebine değil. Onun üstüne böyle basıp kafamı da koruduğum için diz çöküp e, arkamdan vuramadılar. Ya da çok az vurabildiler. Yandan çok vurdular. Tekme vurdular. İşte o ara bana vurduktan sonra birkaç kelime söylediler ama hiç hatırlamıyorum. Dikkat bile etmedim. Arkamdan gelirken de birkaç bağırtı sesi vardı ama ben yolumu bulmaya çalıştığım ve Google Maps açık olduğu için hani dikkat etmiyordum.
Hı.
Arkadaki gruptan herhalde kendi aralarında bir şeydir falan diye artık düşünüyordum.
Ya insan bir de böyle durumda panik yapar yani.
Hani ben evet hani panik de oldum dediğim gibi. Zaten ben direkt koştum. Hani baktım a böyle hemen koş. Hani çok da can havliyle aslında bir karar verdim. Çünkü dursanız da orada size yumruk atmaya gelen birisinin direkt yumruk atmaya gelen birisi çok da sizle konuşacak bir şey yoktur ya da grupla gelmiyordur. O sırada işte üç dakika sürdü yaklaşık benim yerde durmam. Daha doğrusu çökme pozisyonuna durmam. İşte koruyamadığım yerlere tekme atmaya başladılar. Yumruk atmaya başladılar. O sırada tabii ben farkında değilim. Cüzdanımı çalmışlar.
Ha.
Sol cebimden. Cüzdanım gitti. Powerbank'im de vardı aynı yerde. Powerbank'imi mesela almamışlar. Cüzdan, hani telefonumu alamazlardı. Hani çünkü onun üstüne böyle bütün vücudumun dengesini de koymuştum ama ben hiç telefonum orada mı değil mi diye hani tamamen o da şans.
Hı hı.
Ee, bir olaydan sonra zaten benim hani bilincim birazcık kapanmaya başlamıştı. Tam böyle bilincim kapanmak üzereyken orada orta yaşlı bir adam herhalde. Hani öyle en son hatırlıyorum. Orta yaşlı bir adam yeter yeter enough enough dedi. Hani onun üstüne de hala dört beş tane tekme attılar en son.
Hı hı.
Grubun hepsi maskeliydi. Hani ben bana önde veren iki kişi, üç kişi yüzlerini hatırlıyorum.
Hmm. Kapşonlu sweatshirt falan giyiyorlar değil mi?
Ama sizleri desenmesinden istemem.
Böyle siyah.
Evet evet öyle bir şeydi. Ee, hani gör, beni engellemeye çalışan adama sorduğumda da yüzleri kapalıydı, maskeliydiler dedi. Ama engellemeye de çalışmış sağ olsun. Baktı onlar vurmaya devam ediyor. Yolda genç bir kadın vardı. Hani bir yirmi yirmi beş yaşlarında. Hani ben benden de yaşıt diyebileceğim. Ee, o da işte önüme geçince otomatikman benim her tarafım kapanmış oldu. Hani ya kadına vuracaklar ya da genç kıza ya da adama vuracaklar bana vurmaları için. Böylelikle engellemiş oldular hani daha da fazla gitmesini. Çünkü benim gerçekten bilincim o ara kapanmak üzereydi. Hani kanlar fışkırıyor bir yandan kafamdan. Ee, dudağım patlamış zaten, üst dudağım falan. Hani oradan beni öyle şanslı olduğum için şu anda da biraz hatırlayınca biraz bir yavaşladım, o an aklıma geldi.
Evet, evet.
Ee, yani kurtarmış oldum. Hani verilmiş sadakam mı varmış yani çok çok daha kötü olabilirdi.
Evet, geçmiş olsun yani.
Yani e, teşekkür ederim. Ayağa kalkmaya çalıştım. Tabii ki kalkamadım. Sendeledim. Geri oturttular hemen zaten. Beni kurtaran adam zaten polisi aradı, aradı direkt. Polis beş altı dakika sonra geldi. Ee, beş altı dakika sonra geldikten sonra ben hani olayı anlatmak için yalpalayarak da olsa anlatmaya çalıştım. Yavaş yavaş olayın başladığı ve bittiği yerleri gösterdim.
Hı hı.
Sonra polis dedi ki hani beyin sarsıntısı olabilir. Seni hastaneye götürelim. Polis arabasına bindim. Beni hastaneye götürdüler. M R çekildi. Genel sağlık, rutin sağlık kontrolleri yapıldı. Hani beyin sarsıntısı ya da beyin kanaması çıkmadı tabii ama hani sonuçta aradan belli bir zaman geçtikten sonra da ortaya çıkabilir. İşte ben şu anda sağlık sisteminden randevu kovalıyorum.
Evet.
Yani bunu çünkü vermiyorlar. Burası sağlık sistemi hepimiz biliyoruzdur.
Hı. Evet.
Bayağı yavaş işliyor. Ee, hikaye genel olarak bu şekilde.
Peki polisin e, ben birkaç soru sorayım.
Daha da anlatabilirim.
E, belki birkaç noktayı daha aydınlatırız bu sayede.
Evet.
Polisin tutumu nasıldı? Sence bu saldırganları bulmaya yönelik bir çalışmaları olacak mı? C C T V falan kayıtları ya da dükkanda, civarda, civardaki dükkandaki kameralar vesaire kullanılacak mı bununla ilgili olarak?
Evet, polis şöyle elimizden geleni yapacağız dedi. Bir de benim kart cüzdanımı çaldıktan on dakika sonra iki tane Türk kartım vardı. Bir tane de İngiliz bankasından aldığım kart vardı. Bir tane Türk kartım, bir tane de İngiliz bankasındaki kartımı kullanmışlar. Hemen olaydan on dakika sonra, yarım saat sonra bir corner shop'a gitmişler. Bir de McDonald's'a gitmişler harcamak için.
Hı hı.
Oralardaki C C T V'ler soruşturuldu. İşte birkaç şüpheli bulduk. Kimliklerini tespit etmeye çalışıyoruz. Maskeliler tarzında söylendi.
Hı hı.
Ve bu olayın ilk günü oluyor. Hani şu anda da beş gün oldu olayın üstünden geçeli. Hatta altıncı günü bugün. Ama hala daha bir kimlik tespiti falan hakkında beni bilgilendirmediler. Yani bekliyorum.
Hı hı. Bu konuda bir umudun var mı?
Ee, umudum açıkçası vardı. Çünkü ilk günden o kadar hızlı kamera kayıtları bulununca yani dedim ki herhalde kimlikleri tespit edebilirler.
Hı hı.
Çünkü bunlar hem benim olayımın olduğu yerdeki kamera var. Hem gittikleri yerde var. Hem, e, yani kaçarken kullandıkları tahmini güzergahlar var. Yani çünkü o caddede o saatte koşarak giden başka insanlar olamaz.
Evet.
Ya da bir grup olamaz. Ee, yani bulurum diye düşünüyordum ama maalesef herhalde bulamayacaklar mı? Yani birazcık da hani çözemedim açıkçası.
Hı hı.
Poliste olmadığım için.
Evet. Ee, bir, bir de bu ülkede İngiltere'deki ne kadar zamandır İngiltere'desin?
Geçen yıl Eylül'den beri.
Geçen yıl Eylül'den beri.
Yani bir buçuk yıla yaklaşıyor.
Hı hı. Hı. Peki bu e, senin İngiltere'deki yaşamını e, bu olay, bu kötü olay e, nasıl etkiledi? Yani daha böyle kendini güvenliksiz mi hissediyorsun şu anda? E, ya da ben Türkiye'ye mi dönerim ya böyle olmaz mı falan mı diyorsun? Yoksa toparlarım herkesin başına gelebilir mi diyorsun?
Ya tabii ailem çok üzüldü. Ailem gelmemi istedi. Ee, ama bir yandan da dediğim gibi vize sürecim devam ediyor vizeye başvurduğum için.
Hı hı.
Hani o vize sonuçlanana kadar da geri dönemiyorsunuz. Tabii ki aileniz merak ediyor ama sonuçta burada bir buçuk yıllık bir yaptığınız bir yatırım var kendinize. Onu da heba etmek istemiyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü geri dönseniz de onlar da çok bir şey yapabilecek değiller sonuçta. Suçluları bulamayacaklar ya da yani belki daha iyi bir sağlık verecekler ama hani şu anda da yardım etmek isteyen çok fazla insan var. Hani o bakımdan onlara da teşekkür ederim.
Hı hı.
Hani süreç boyunca çok fazla insan aradı, yardım etmek istedi. Beni kardeşleri olarak gördü herhalde. Küçük bir kardeşleri.
Hı hı.
Durum bu şekilde.
Sen
Konsolosluk var işte devreye girdi. Konsolosluk da takip ediyor.
ha güzel.
Polis de takip ediyor.
Hı hı.
Ee, bu şekilde.
E, bunu bunu göçmen gruplarında ya da en azından okul WhatsApp grubunda falan e, paylaştın sanırım. Oradan nasıl tepkiler aldın? Hani bu sanırım bu, bu tür olaylar çok sık yaşanmaya başlandı artık İngiltere'de.
Göçmen gruplarında paylaşıldı ama okul grubunda ben daha paylaşamadım.
Hı hı.
Yani paylaşacak cesareti kendimde bulamadım. Dediğiniz gibi bu olay bende psikolojik olarak etkisi var. Ee, hani Lon- Liverpool'dan da Londra'ya beni hani daha fazla iyi bir sağlık hizmeti, psikiyatrist, daha fazla tanıdığım var diye hani getirdiler ama işte oradan gelirken bile hep yürürken arkamı kontrol etmeye başlıyorum. Yani çünkü hep arkamdan saldırdıkları için hep arkamı kontrol ediyorum.
Hı hı.
Sürekli bir şüphe hali. Yolda yürürken acaba hani yine belki şu köşeyi dönersem de aynı şeyi yaşar mıyım korkusu tabii ki var.
Hı hı hı.
O yüzden de buradayken bile tanıdığım insanlar hani beni çok yalnız bırakmak istemiyorlar. Hani hem olaydan dolayı hem de hani korkumdan dolayı.
Hı hı.
Atlatmayı ümit ediyorum. Ama bir süre herhalde eski hayatıma o konuda geri dönmek zor olacak gibi duruyor.
Evet, daha da çok taze ama daha çok yeni. Daha yaraların daha yeni iyileşiyor.
Evet.
Bunun e- eserleri, kalıntıları, üzerindeki psikolojik etkileri de e, zamanla e, iyileşecektir diye umuyorum.
Evet. Yani genelde göçmenlerin tepkisi tabii ki şey oldu. Hani Liverpool çok güvenli bir şehir. Niye böyle oldu tarzında oldu ama hiç ben öyle gezerken de çok güvenli olduğunu şahsen düşünmüyordum.
Hı hı.
Hani tetikteydim orada da. Hani belki de tetikte olmam benim hayatımı kurtardı. Çünkü arkamı duvara verebildim. Arkamdan daha fazla vuramadılar yere düştüğümde mesela.
Hı hı.
Ya da daha fazla mesafe katılabildim hemen koştuğum için. Daha merkezi bir sokağı bulabildim bu şekilde.
Hı hı. Evet, bir de saldırganlar böyle sürü psikolojisiyle hareket ettikleri için e, orada daha da canavarlaşabilirlerdi. Evet.
Evet, zaten öyle oldu. Hani ilk vuran büyük ihtimal iki üç tane vurdu. Hevesini aldı herhalde. Arkasından gelenler daha sert durmaya başladı. Belki de hani ne olduğunu bile bilmeden en arkadaki yerde biri var, vururum tarzında da geçebiliyor belki.
Hı hı.
Dediğimiz gibi sürü psikolojisi.
Peki sence bu e, saldırının hani e, göçmenlikle bir ilişkisi var mı? Ya da sıradan orada bir çete vardı. Hani ön, bir kurban arıyorlardı. O kurban da sen rastgele oldun.
Bence ikisi birden.
Hı hı.
Çünkü göçmen olduğunu bildiğiniz birisine hedef seçmek, yerli birisini hedef seçmekten daha kolaydı. Yani belli ki onlar bir hedef arıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ama gözlerini kestirebilecekleri de bir hedef arıyorlardı. Hani ben de yol bilmeyen, sürekli sokakta gidip gelen, akşam orada Google Maps kullanan, işte hoparlörü açık bizim bilmediğimiz bir dilde konuşan.
Hı hı. Google Maps kullanan.
Mesela benim bazen eee, Rusça'da oluyor hani Google Maps'im ya da annemin. Ee, hani öyle ayarlanmış. Nedenini bilmiyorum. Bazen Türkçeden Rusça'ya ya da Ukraynaca'ya geçiyor. Mesela çok kolay anlayabiliyorsunuz başka bir dile geçtiği anda.
Hı hı.
Hani bir iki kelime söylemesi yeterli oluyor. Büyük ihtimalle onlar da Türkçeyi o kadar kolay anlayabilmiştir diye düşünüyorum. Çünkü yani spesifik olarak benim seçilmem çok ilginç orada.
Hı hı.
Yani belli ki bir hedef seçildim. Arkamdan geliniyor. Yani bir sokağa kadar bir, bir grubu organize edip birisi getirebiliyor.
Hı hı.
Yani gruptaki çoğu insan da belki bu amaç doğrultusunda belki orada bilmiyorum ama nefret suçu ve göçmen karşıtı olduğu ikisi birlikte olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Hı hı. Hı. Ya en azından senin lokal olmadığını biliyorlardı.
Yani evet, evet. Lokal olmadığımı biliyorlardı yani. Ya ona emin olduktan sonra bence artık her şeyi kurdular ve saldırdılar. Yani benim düşüncem neden olduğuyla alakalı bu.
Hı hı.
Çünkü ben dünyada başka yerleri de gezdim. Amerika'dır. Yani kıta olarak da farklı. İşte Gürcistan'a da gittim. Hiç böyle buna benzer bir olay yaşamadım. Burada da dediğim gibi bir yıldır, bir buçuk yıldır yaşıyorum.
Hı hı.
Yani bir günlük gittiğim bir gezide böyle bir olay yaşıyorsam herhalde bilerek seçilmiş olduğumu düşünüyorum.
Hı hı. Londra'da hiç başına geldi mi bu tür bir şey? Ya da şahit oldun mu?
Yani Londra'da şeye şahit oldum. Şiddet olayı değil de hani duyuyordum tabii ki hani suç oranının çok yüksek olduğunu. Tabii ki dikkatliyim ama genelde en çok duyduğum şey bisikletlilerin
Telefon çalma.
telefon çalıp kaçması.
Hı hı.
Aynen en çok gördüğüm, duyduğum, en fazla tetikte olduğum o.
Evet.
Ama Londra'da hiç böyle bir kere sokaklar daha kalabalık olduğu için hani böyle bir grup toplanalım, şey yapalım gibi bir şeyi çok fazla olmuyor. Bir de Londra'da da polis de daha fazla.
Evet.
Polisin yaklaşımı iyiydi ama hani şimdi polisten mevzu tekrar açılmışken hani polis bana yardımcı olmaya çalıştı. Hani birkaç doldurulması gereken belge vardı olayla alakalı. Hani bilincim yerinde olmadığı için yardım etti. Polis eee, D N A incelemesi için kıyafetlerimi aldı. Kıyafetsiz de kaldım. Montsuz da kaldım. Montum vardı bir tane. Yani tek montum vardı buraya gelirken. Montumu da aldı. Böyle beş kat, altı kat giyip geldim Liverpool'dan Londra'ya. Montum olmadığı için bütün kıyafetlerimi üst üste giydim.
Cüzdan da gitti.
Cüzdan da gitti, kartlar da gitti. Ee, ad- a- Türk kartlarımın adresi Türkiye olduğu için oraya gitti. Burada kullanamıyorum. Sadece İngiliz kartım daha yeni geldi.
Hı hı.
Dün akşam geldi. Hani öyle. Yani şükür bu kadarla atlattım. Hani bir seksen pound'um gitti.
<laughs>
Yani e, çok para değil ama öğrenciye öğrenciye büyük para.
Evet.
Bu şekilde.
Ee, Ege- Egemen geç, geçmiş olsun.
Yani olay
Ee, yani başka eklemek istediğin bir şey var mı? Yoksa kapatalım mı?
o sorumluların bulunup yargılanmasını çok istiyorum açıkçası.
Hı hı. Umarım evet.
İnanılmaz bir öfkeyle doluyorsunuz siz de.
Evet.
Olay yaşandıktan sonra insanın içinde bir öfke oluyor.
Hı hı.
Yani mesela beni hayatım boyunca bu öfkeli görmeyen insanlar o gün ilk, yani çok uzun zamandan sonra beni öfkeli gördüler mesela.
Evet.
Ee, yani ailem üzüldü. Dediğim gibi hani herkese şöyle bir uyarı yapabilirim. Hani Londra'da veya İngiltere'nin hiçbir yeri fark etmeksizin hani akşam hava karardıktan sonra tek gezerken dikkatli olun diyebilirim.
Hı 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 hı.
Yani çünkü ben hani biraz Aikido'da da biliyorum. Hani belki savunma sanatı bileyim hani ya da boks bileyim kendimi savunurum diye belki düşünen olursa hani yirmi beş kişilik bir gruba üç metre de olsanız, dünyanın Arnold Schwarzenegger kadar güçlü de olsanız yapacağınız hiçbir şey yok yani.
Hiçbir şekilde işe yaramaz. <laughs>
Yere düştüğünüz anda hepimiz aynıyız.
Evet, evet. Herkesin de başına gelebilir bu arada. Evet. Ee, umarım bunu yapanlar kısa sürede bulunurlar, bulu- e, bulunurlar ve cezalarını çekerler. Ee, sana da tekrar geçmiş olsun diliyoruz. Teşekkür ederiz katıldığın için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun bu imkanı da verdiğiniz için.